Şimdi orijinal üstünde Kenda marka lastikleri değiştirdik. Lastikte zaten bombe vardı. Videosunu çekmiştim. Gidon sallantı yapıyor mu yapmıyor mu? Bakalım. Sıfır lastik taktık. Lastiği de göstereyim mi? Sıfır olduğunu da göstereyim. Hani şeyleri üzerinde. Neymiş abi? Pirelli takmışız. Sıfır lastik. Aynı hızlarda, aynı yolda. Yine bir sallantı var gibi ama kameraya nasıl yansıyor bilmiyorum. Ciddi oranda azalmış hissediyorum ben. Yine videoyu izleyince zaten anlarım. Bu arada motorun her yeri titriyor ve vidaları gevşiyor. Hava filtresi, ön çamurluk vidaları hepsi gevşemişti. Ben eve geldiğimde tak tuk sesler çıkıyordu. Bu sesler ne diye bakarken fark ettim. Serviste incelememişler, hiç kontrol etmemişler. Ön cam zaten deli gibi ses yapıyor. Size gelmiyor olabilir.
Yani bence dönüyorsun ya. Ya ciddi oranda azalmış. Ciddi oranda. Ya bu yolda bile yapmıyor sallamayı. Öyle söyleyeyim. O yolda kesin sallaması lazım. Yol bozuk ama çok az var. O da arka çantadan diyeceğim. Çünkü arka çanta bunun çantası değil. Ben başka bir markada ya başka bir modelde görmüştüm o çantayı. Bu çanta bunun değil. Yani satış politikası, çantayı buraya eklemişler. Ama yani titreme yok ya. Sallama yok daha doğrusu. Titreme var motorda da. O gidon sallaması yok. Yani videonun elimin sadece şu gidon kısmını izlediğiniz zaman orada zaten titreşim belli oluyordu yani. Burası şöyle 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 oluyordu. Mesela şu an yok. Zaten benim omzuma vuran bir sarsıntı da yok. Ama motor yine sağa çekiyor. Ya siperliğin biraz daha uzun olması lazım. Tam buradan rüzgar kesiyor. Buradan geliyor kaskın altına. Ya boğazıma vuruyor direkt. Ne kadar dik duruyorsan dur. Fark etmiyor. Al abi 50. Hiçbir şey yok. Yol bozuk olduğu halde hiçbir şey yok. Yol bozuk yani. Ya yola bak mesela. Sola yatmam gerekiyor çünkü motor sağa çekiyor. Ya bakar mısın? Hiçbir şey yok.
Yani lastikle çözüldü gibi. Çözüldü diyelim. Ama motosiklet ciddi oranda sağa çekiyor. Belli oluyor mu siz izlerken bilmiyorum ama ben sağa sola yatırıyorum bacaklarımı ve kendimi de sola yatırmak zorunda kalıyorum. Yani ağırlığı sola taşımaya çalışıyorum. Süspansiyonlardan zaten garip garip ses geliyor. Bak çıkıt ediyor, size gelmiyor büyük ihtimalle ama yani garip bir ses var. Yani demek ki ilk bakılacak şey lastik. Ama sağa çekmesini hala anlamadım. Yani abi sağa niye çeker motor? Amortisörlere baktım. Sağ taraf şey gibi, biraz alçak gibiydi. Yükselttim amortisörü ama ses geliyor mu bakın cırr diye. Bu arada motosiklet en titreşimsiz 5000 ile 7000 devirde. Abi hiçbir şey yok. Ama sağa çekiyor. Bir de şu otoyola çıkayım, bir top speed deneyeyim bakayım çıkacak mı? Rüzgar var biraz. Ya hava fena rüzgarlı. Ona rağmen titreme yok yani. Demek ki büyük ölçüde lastik. Bunu 50 kere söyledim ama plansız bir konuşma olunca demek ki ha bir aynı şeyleri tekrar edebiliyoruz. Bu arada scooter olduğu için kimse saygı göstermiyor abi yolda. Hani kimse yol vermiyor. Hani zaten motosikletin farları aşağıda olduğu için arabanın egzozdan midem bulandı ya. Otoyolda kalabalık ya. Neyse. Otoyola çıkamayacağız. Görüşürüz.